Bugün Pamukkale Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin bu genç kardeşlerimizle, öğrencilerimizle beraber uygulama sahasındayız. Burası bir ceviz bahçesi ama ara ziraat olarak da aronya burada diktik. Aronyalarla beraber cevizin birlikte nasıl yetiştiğine, adaptasyon kabiliyetlerine bakıyoruz. Tabii biz fakülte olarak birinci sınıftan itibaren öğrencilerimizi uygulamanın içerisine dahil ediyoruz. Pratik kazansınlar diye. Sadece teorik derslerde değil, uygulamanın içinde olsun istiyoruz. İşte bugün birkaç projemiz var burada. Bu projelerde de bu kardeşlerimiz, öğrencilerimiz görev aldılar. Hem derslerini takip ediyorlar hem de uygulama ile birlikte projeleri takip ediyorlar. Hocalarımıza da yardımcı oluyorlar. Evet, sizleri tanıyalım. Siz nerelisiniz?
Ben Denizli Çivril ilçesi Haydan Köyü.
Deniz, Çiv. Öyle mi? Sen Çivrillisin.
Evet, ben Çivril'iyim.
Öyle mi?
Evet.
Daha önceden aronya gördün mü?
Aronya'yı ilk defa görmekteyim ha.
Aronya ile ilgili var mı soracağınız gençler? Aronya nedir? Ben mi sorayım size? Hocalarınız mı sorsun?
Sorumuz var mı?
Soru var mı?
Ben bir şey merak ediyorum.
Evet.
Neden ara ürün olarak aronya? Yani cevize bir faydası var mı ya da ara ürün olduğu için bir zararı var mı?
Tabii ara ziraat olarak birçok bitki yetiştirilebilir, sebze yetiştirilebilir, meyve türleri, tarla bitkileri, ürünleri de yetiştirebilir. Yani burada sadece ana bitkiye konukçul olmayacak, hastalık ve zararları taşımayacak bitkiler seçilmeli ara ziraatta. Suyuna çok ortak olmamalı. Tabii para kazanacak, pazar değeri olacak ürünler olmalı. Bir de aronya hem çalı formunda hem de yeni bir meyve türü ülkemiz için çok da tercih ediliyor pazarlarda. Hem bunu deneyelim istedik hem de ara ziraattaki kullanım alanı nedir? Bununla ilgili çok fazla yeterince çalışma yok. Bu çalışmaları hem yürütelim birlikte diye ara ziraat olarak aronya'yı seçtik. Fazla bir farklı bir tercih alanı yok.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Sağlık alanında ne gibi önem içeriyor?
Şimdi antioksidan içeriği en yüksek olan meyvelerden birisi aronya. Tabii bunlar vücutta serbest radikalleri bloke edici özelliği var. Dolayısıyla çok önemli bir meyve türü. Kullanım alanı çay olarak, meyve suyu olarak, pasta, şekerleme sanayinde, dondurma süt ürünlerinde çok fazla unlu mamullerde, ekmek yapımında çok fazla bir kullanım alanı var. Tabii içerisindeki organik bileşiklerin insan sağlığı üzerine olumlu katkıları olduğu için özellikle Amerika'da, Kuzey Avrupa'da bu çok çalışılmış. Ülkemize 10 sene, 12 sene kadar önce gelen bir meyve türü. Dolayısıyla ülkemizde de yeni yeni tanınıyor. Dondurma sanayinde, pasta şekerlemede, meyve suyunda, karışık meyve sularında da artık kullanılacak. Tabii yeterince bir ürün yok. Ürün çoğaldıkça bu saydığım alanlarda da bu meyvenin tüketiminin yaygınlaşacağını göreceğiz inşallah. Evet hocalarım,
Başka sorumuz var mı? Mehmet, senin bir sorun vardı.
Hocam o sorun var. Bir tane daha <clears throat> sorun var. Cevizden bir şey salgılanıyordu hocam.
Juglon maddesi.
Evet, o maddenin ileride aronyaya zararı olur mu yani tam açılım gösterdiğinde ya da kökünden?
Elbette ki jüklonun zararı olur. Tabii çok basık yerlerde, yani hava sirkülasyonu olmadığı yerlerde, ağaçların çok fazla büyük olduğu yerlerde juglon maddesi havadan daha ağır olduğu için ağacın dibine çöküyor bu gaz şeklinde. O gaz toprak üzerindeki bitkileri, orada yetişen bitkilere ket vurucu özelliği var. Onların büyümesini engelliyor. Ama tabii burada şu an o jüklonun burada zararının olma ihtimali çok zayıf. Ama ağaç ilerleyen yıllarda hava ama çok tabii rüzgarlı burada.
İlerleyen yıllarda.
Yine bu rüzgar eğer jüklonu taşıyıp götürecekse onun da bir zarar olmaz. Sadece cevizin yaprakları tabii dibine düştüğünde juglon maddesi yapraklarda da var. Eğer yapraklardaki bu çözülme bitkinin köklerine ara ziraat olarak kullanılan bitkinin köklerine temas ederse belli bir miktarda bir engelleyici özelliği olabilir. Ama bunun faydaları da var. Mantarların çoğalmasını önlüyor. Fungusların bu juglon çoğalmasını, yayılmasını önlüyor. Dolayısıyla faydası da var bu anlamda.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir sorum daha var demiştin.
Hocam o sorum da aynı yaştaki ceviz ağaçlarındaki gövdenin çapının farklı olması.
Tabii burası çok zor bir tarlaydı. Dolayısıyla bu tarlanın ceviz bahçesine dönüşümünde ciddi anlamda sıkıntılar yaşandı. Burası aslında bir bataklık gibi. Ana kaya üzeri çok yakın burada. Yukarıki dağdan gelen sular çok yüzeyden gidiyordu. Buraya drenaj sistemi kuruldu. Ama hemen drenaj sistemi çalışmadı yeterince ve sürekli dikildi, sürekli söküldü, kurudu, çürüdü kökleri. Şimdi bu gövdesi kalın olanlar 2018 yılında dikilenler, 2019 yılında dikilenler var, 2020 yılında dikilenler.
Hı hı.
3 kere burada bahçe tesisi yenilendi. Dolayısıyla ağaçlardaki mütecanisliği burada göremiyoruz. Farklılık oradan kaynaklanıyor.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Arkadaşlar var mı başka sorumuz?
Ben bir şey daha sorabilir miyim?
Elbette.
Hocam cevizle aronyanın tozlanması birbirine etkisi var mı?
Kesinlikle yok. Tabii cevizler rüzgarla tozlanan, kendi polenleri eğer kendini tozluyorsa buna homogami diyorduk, değil mi?
Evet.
Başka çeşitlerden tozlar geliyorsa protandri ya da protogeni olarak böyle bir kendi içerisinde bir mekanizma var. Aronyalar böceklerle, arılarla tozlanan erselik bir bitki. Dolayısıyla birbirine poleninin zarar vermesi ya da birbirine fayda sağlaması diye bir şey yok. Yani tamamen genetik farklılık var. Bu bitkiler farklı, farklı türler, familyaları farklı. Birbirine ne faydası var ne de zararın olduğu söylenemez.
Hocam bir soru da ben sorabilir miyim? Aronya'yı farklı hangi bitkilerde ya da meyve bahçelerinde ara ziraat olarak kullanabiliriz?
Aronyayı bütün meyvelerle geç taç oluşturacak, daha doğrusu gelişmesi yavaş olan meyve türleriyle beraber ara ziraat olarak aronyayı kullanabiliriz. Ama şu an artık tabii geç meyveye yatma modern meyveciliğin çok konusunun içerisinde değil. Hemen meyveye yatsın, çok sık dikim, bodur anaçlarla artık üretim söz konusu. Sadece cevizlerde bu yavaş büyüme ya da büyük devasa ağaç formuna gelme 15-20 yılı alıyor. Cevizlerle ilgili ama bugün badem yapacaksanız sık dikime uygun badem. Yine armut, elma yetiştirici, kiraz yetiştiriciliğinde sık dikim uygulamalarıyla ara ziraata çok ihtiyaç olmayabiliyor. Ama siz kırsalda su sıkıntısı var ise bademi çok sık dikemezsiniz. Ama zaten suya ihtiyacı olduğu için ara ziraat olarak aronyayı da dikemezsiniz. Yani su kıtlığı yerlerde bademle açarsınız arayı ama aronyayı orada dikemezsiniz çünkü suya ihtiyacı var. Dolayısıyla şu an ceviz gibi bir meyve türü ara ziraatta aronya değerlendirebiliriz. Sadece aronya değil, bademe de ara ziraat olarak değerlendirebiliriz. Şeftaliyi değerlendirebiliriz. Kayısıyı, nektarini ara ziraatta değerlendirebiliriz. Biz tabii aronya yeni meyve türü olduğu için burada hem adaptasyona bakıyoruz hem de ara ziraatta nedir, faydalı mıdır, karlı mıdır onları test ediyoruz.
Teşekkürler.
Peki gençler, memnun kaldınız uygulamalarımızdan değil mi?
Evet.
Onlar devam edecekler. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.